Bunların arasında biraz önce e, komisyon başkanımızın efendime söyleyeyim ilan ettiği şekliyle sıralama gerçekleştirildi. Tabii biz e, çok coşkulu bir, ayrıcalıklı bir gün yaşadık Manisalılar olarak. Onun için de son derece mutluyuz, huzurluyuz. Bu içerisinde bulunduğumuz cami malum her yıl Mart ayında mesir saçımıyla dünya kamuoyuna e, gelir, Türkiye gündemine gelir. E, burada aylar öncesinden başlanılan mesir karımı nihayet efendim bu camide bir pazar günü, Mart ayında bir pazar günü e, bütün e, toplanan halkımıza dağıtılır. Dolayısıyla bu saçılan mesirler, mesir ürünleri bizim biyolojik, fiziki ve bedeni rahatsızlıklarımıza şifa olacak ümidi ve inancıyla saçım yapılır ve e, elde etmek isteyenler de o niyetle bunları kullanırlar. İnşallah şifa bulmuş olurlar. E, ancak e, ifade etmek istediğimiz çok önemli bir husus var. Aynı camiden bugün e, gönüllerimizdeki dertlere derman olacak Kur'an saçımı vardı. Türkiye'nin on bölgesinden, dokuz bölgesinden gelen hafızlarımız e, tabiri caizse e, efendim gönül rahatsızlıklarımıza iyi gelecek, şifa olacak Kur'an'ı e, gönüllerimize ulaştırdılar. Efendim gönül dünyamıza, zihin dünyamıza, inanç ve kulluk dünyamızı zenginleştirdiler. Dolayısıyla biz son derece mutluyuz, huzurluyuz.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا فأحل الله البيع وحرم الربا.
إن الله يحب المتقين. الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Her arkadaşımızın verdiği puanlar toplandı, ortalamalar çıktı. Ee, ben şimdi üçüncüden itibaren açıklıyorum. Ali Özkul doksan üç nokta sekiz puanla üçüncü. Adana, Kahramanmaraş'tan katılıyor.
Evet. Üçüncü.
Evet. Fatih Şimşek doksan dört nokta sekiz puanla Bodrum Muğla Uşak bölgesinden ikinci. Ahmet Yılmaz doksan yedi nokta dört İstinye İstanbul birinci.
Ramazanımız mübarek olsun. Buraya Diyanet İşleri Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu onuncu Türkiye Hafızlık Final Yarışması için İstanbul Sarıyer İstinye Balabandere Camii'nden geldim. İstanbul'u temsilen geldim. Ee, yarışmada birinci olmak nasip oldu. Ee, nasip oldu diyorum, altını çiziyorum. Bu iş nasip, bir anlık konsantre. Buraya gelen tüm arkadaşlarımız hepsi iyi hafızlar. Hepsi bölgelerinden birinci, birincilik alarak buralara geldiler. Nasip, Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Diğer arkadaşlarımıza da inşallah bir dahaki finallerde birincilik dileyelim.
Konya'nın Ilgın ilçesi nüfusuna kayıtlıyım. Kahramanmaraş Göksun ilçesi Büyük Ulu Camii müezzin kayyumuyum. Adana'da bölge Adana'dan bölge birincisi olarak buraya geldim. Tabii üçüncü oldum. Güzel bir şey tabii. Yani üçüncü olmak da bir derecedir.